Bugün bol malzemeli bir kurabiye yapıyoruz dostlar. Bol fındıklı, bol kuru kayısılı, gün kurusu kayısı var içinde ve bol yulaflı bir kurabiye. Mutlaka denemeniz lazım, mutlaka yemeniz lazım. Mutfak menünüzde mutlaka bulunsun. Haydi gelin şimdi nasıl yapılıyormuş başlayalım. Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Kurabiyemizi, yağımızı ve şekerimizi kabımıza alarak başlıyoruz. Tereyağımız. Tereyağı oda sıcaklığında olsun. Şekerimiz ve şeker yağ ile iyice bir olana kadar çırpıyoruz. Dikkat edin, sıçratmayın. Şekerle yağ iyice kaymak gibi oldu. Yumurtamızı ekliyoruz. Yine iyice öz olana kadar çırpıyoruz. Evet dostlar, karışım kremsi bir dokuya büründü. Şimdi diğer malzemelerini koyabiliriz. Dostlar, ben kurabiyeyi 1,5 ölçü yapıyorum. Ama oraya bir ölçü yazacağım. İsterseniz ölçüyü siz arttırabilirsiniz. 1,5 da yapabilirsiniz, 2 de yapabilirsiniz. Şimdi kremsi olan yağ, yumurta ve şeker karışımımızı yoğuracağımız kaba alalım. Ben çok yoğurduğum için büyük bir leğen seçtim. Daha kolay olur diye. Unumuz, Yulaf ezmemiz, fındığımız. Fındığımızı çok iri çekiyoruz, unutmayın. 2'ye 3'e böldüm, yani bir tüm fındığı 2'ye 3'e bölmüş oldum. İri olsun. Kayısımız, gün kurusu kayısı kullanıyorum. Bunun yerine yaban mersini, Medine hurması, kuru üzüm de kullanabilirsiniz. Karbonatımız, vanilyamız ve bir fiske tuzumuz. Şimdi güzelce yoğuralım. Kurabiyemizin hamurunu yoğurduk güzelce. Şimdi şekil vereceğiz. Şekil vermek size kalmış bir şey. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben şu şekilde vereceğim. Büyüklük küçüklük de yine size kalmış bir şey. Kalınlığı bu şekilde. Yine dediğim gibi büyüklük size kalmış bir şey. Kurabiyeden bir parça alıp ilk önce şöyle iyice sıkalım elimizde. Sonra hafif yuvarlayıp bastıralım. Fındık, yulaf dökülebilir, korkmayın, toparlarsınız geri. Bu şekilde. Tepsilerimiz hazır. Şimdi 180 derece fırına veriyoruz. Üstü çok hafif kızardığı zaman çıkarıyoruz. Fazla pişirmeye gerek yok. Evet dostlar, kurabiyelerimiz pişti güzelce. Çok fazla kızartmıyoruz ve soğuyana kadar ellemiyoruz. Soğuduktan sonra tepsiden alacağız. Soğusun, sonra servis yapalım. Dostlar, kurabiyemiz soğudu. Tabağa aldım. Tadına da baktım. Tek kelimeyle harika. Kurabiyeyi kendim yaptığım için söylemiyorum. Mutlaka deneyin lütfen bunu. Denemezseniz çok şey kaçırırsınız. Çok iddialı konuşuyorum. Bu kadar mı güzel olur? Bu kadar mı lezzetli olur? Şöyle bir tane de yakın çekim bakın. Şöyle içini de göstereyim. Altını göstereyim. İçini. Gördüğünüz gibi pişmiş güzelce. Tane tane içinde kayısıları var. Kesinlikle deneyin. Kanalıma abone olup yorum yazıp beğeni bırakmayı unutmayın. Yaparsanız da afiyet şifa olsun.